Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet, son birkaç aydır boğa sezonuna hazırlanmamız gerektiğini söylemiştik. Boğa sezonu yavaş yavaş başladı. Daha önümüzde çok uzun bir yol var. Özellikle 50 centten sepetimize eklediğimiz Arkham ki 2 dolar 90 centleri gördü. 29 centten de sepetimize eklediğimiz FET 1 dolar 80 centleri görmüştü en son, yanlış hatırlamıyorsam. Güzel karlar elde ettik. Örneklerden sadece birkaçı. Evet, bugün ise boğa görmemiş altcoin'lerden oluşan, potansiyelinin yüksek olduğunu düşündüğüm projelerden oluşan bir altcoin sepeti videosuyla sizlerle birlikte olacağım. Videoya geçmeden önce geçtiğimiz günlerde Tangem bana kripto para cüzdanı gönderdiğini söylemiştim. O cüzdan elime ulaştı. 3000 TL civarında satılıyor bu internette. Bu cüzdanı arkadaşlar çekilişle sizlere hediye edeceğim. Yapmanız gereken çok basit. Videoyu beğenip kanala abone olup yorumlara da çekilişe katıldığına dair bir yorum atman yeterli olacaktır. Şanslı kişi bu 3000 TL değerinde kripto para cüzdanının sahibi olacak. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursan da çok mutlu olurum. Hazırsanız başlayalım. Ve ilk sırada önümüzdeki boğa sezonunda adını çok sık duyacağımıza emin olduğum projelerden bir tanesi olan Optimism geliyor. Optimism, Ethereum blok zincirindeki tüm merkeziyetsiz uygulamaları destekleyecek şekilde tasarlanmış Layer 2 projesidir. Optimism işlemleri doğrulamak için gereken tüm hesaplamayı zincir dışına taşır. Bu sayede işlem hızları çok fazla artar ve maliyetler fazlasıyla düşer. Optimism'in CoinMarketCap verilerine hızlıca bakalım. Anlık olarak 4 dolar 28 cent 30 centlerde işlem görüyor. Market cap'i 4.3 milyar dolar. Dolaşımdaki arzı 1 milyar adet. Toplam arzı ise neredeyse 4.3 milyar adet şeklinde. Kendi ağında zaten işlem görüyor Optimism ağında. Tüm zamanların en yüksek seviyesi 4 dolar 57 centte görmüş. Tüm zamanların en düşük seviyesini 2 yıl önce 40 centlerde görmüş. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak Binance, OKEx, Coinbase Exchange, Bybit, KuCoin, Gate.io, Kraken gibi büyük borsalarda listeli. Coinbase Exchange önemli. Bunu hep söylüyorum sizlere. Coinbase Exchange ABD'li kurumsal yatırımcıların alım yapacağı ilk borsalarda ve Coinbase Exchange'de listeli olan projeler ABD'li kurumsal yatırımcıların radarına girebilecek olan projeler. Devam ediyoruz. İkinci projemiz Alephium. Ve yine boğa görmemiş ancak önümüzdeki boğa sezonunda adını sıkça duyacağımızı inandığım bir proje Alephium projesi. Ekip tarafı, proje tarafı dolu dolu geliyor ve güzel yanı daha Binance, Coinbase Exchange gibi büyük borsalarda listelenmiş durumda değil. Alephium'u kısaca anlatmam gerekirse, Alephium günümüzdeki merkeziyetsiz uygulamalar tarafından karşılaşılan erişilebilirlik, ölçeklenebilirlik ve güvenlik sorunlarını çözmeyi hedefleyen bir kripto para platformudur. Geliştiriciler için ölçeklenebilir ve herkes için merkeziyetsiz olacak şekilde tasarlanmıştır. Alephium, Bitcoin çekirdek teknolojilerinde ölçeklendirme ve iyileştirme sağlayan ilk canlı katman parçalı blok zinciridir. Proof of Work esasına dayalı çalıştığı için de mining yani madencilik yapılabilir. Alephium geliştiricileri Alephium projesini şu şekilde tanımlıyor.
Bitcoin gibi ancak daha çok programlanabilir ve daha az enerji harcayan, Ethereum gibi ancak daha çok ölçeklenebilen, Solana gibi ancak daha fazla merkeziyetsiz. Alephium'un CoinMarketCap verilerine hızlıca bakalım. Anlık olarak 3 dolar 16 centten işlem görüyor. 227 milyon dolar ile düşük bir market cap'e sahip. Bu yönden öne çıkan projelerden bir tanesi. Dolaşımdaki arzı 71, neredeyse 72 milyon adet, dolaşımı oldukça düşük. Maksimum supply ise, yani maksimum arzı ise 1 milyar adet. Ethereum blockchain'de bulunuyor. Ayrıca Alephium'un kendi ağı da mevcut. Web sitesindeki bilgilere bakacak olursak dediğim gibi kendi ağı mevcut. Bunun dışında bir wallet'ı da bulunmakta. Tüm zamanların en yüksek seviyesini 7 gün önce 3 dolar 86 centten görmüş. Tüm zamanların en düşük seviyesini bir yıl önce 4 centlerde, daha yeni çıktığı zamanlar bunlar. Çok önemli fiyatlar değil o fiyatlar. Anlık olarak listeli olduğu borsalar Gate.io, MEXC, Bitmart, CoinEx gibi büyük borsalarda hali hazırda listelenmiş durumda. Ancak hala Binance, Coinbase Exchange gibi borsalarda bulunmuyor. Bunun bir fırsat olabilme ihtimalini söylüyorum. Tabii ki anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Sizleri bilgilendirmek amacıyla bunları anlatıyorum. Ve devam ediyoruz. Bir sonraki projemiz Kaspa. Kaspa'yı sizlere 4 centlerde vermiştim. Ancak önümüzde uzun bir boğa sezonu var ve daha yolun başındayız. Kaspa'yı da hızlıca sizlere anlatmam gerekirse buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Ve dediğim gibi bir kripto para cüzdan çekilişi var. Bunun için kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarda katıldığına dair bir yorum atman yeterli. Kaspa, dünyanın en hızlı Proof of Work projesi hedefiyle öne çıkan, ayrıca Layer 1 olan Kaspa, GHOSTDAG adlı protokol kullanmakta. Kurucusu ise Harvard mezunu Yonata ise kripto para sektöründe oldukça popüler kişilerden biridir. Kaspa projesinin ilk fikri 2016 yılında tasarlandı. Kripto para dünyasının en hızlı ve en ölçeklenebilir Layer 1 projesi olmayı hedefliyor. Kaspa ölçeklenebilir işlem sıralama katmanı sayesinde hızlı ödeme süreleri ile madencileri sansürlemeye karşı korur. Kaspa'nın da CoinMarketCap verilerine hızlıca bakalım. Anlık olarak 15 centten işlem görüyor. Market cap'i 3.6 milyar dolar ile 36. sırada. Dolaşımdaki arzı neredeyse 23 milyar adet, toplam arzı ise 28.7 milyar adet şeklinde. Tüm zamanların en yüksek seviyesini 14 gün önce görmüş. Buralardan almayı uzun vade alıyorsan düşünülebilir ancak kısa vade alacağım diyorsan bir düzeltme bekleyebilirsin. Çünkü ATH yapalı daha 2 hafta olmuş. Tüm zamanların en düşük seviyesini ise 2 yıl önce görmüş. 0.3016 şeklinde. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak yine Binance, Coinbase Exchange gibi borsalarda listeli olmayan bir proje. Gate.io, KuCoin, Bybit, MEXC, BitGet, Bitmart gibi büyük borsalarda hali hazırda listelenmiş durumda. Ve devam ediyoruz. Kripto kafalarda biter mi? Bitmez. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Bir sonraki projemiz altcoin sepetimin başında gelen projelerden bir tanesi. Hangileri var altcoin sepetimin başında?
FET var, Arkham var, Arbitrum var. Arbitrum projesiyle sizlerle birlikteyim. Arbitrum'da benim maliyetim tam 1 dolara sabitlemiş durumdayım. Beraber de 1 dolar 07 centte altcoin sepetimize eklemiştik. Ve Arbitrum'da boğa görmemiş ancak boğa döneminde oldukça adını sıkça duyacağımız projelerden bir tanesi. Önümüzdeki günlerde Ethereum Dencun güncellemesi var. 4844 güncellemesi. Bununla birlikte Rollup projelerinin oldukça revaçta olacağını düşünüyorum. Fiyat anlamında evet, önümüzde bir kilit açılım mevcut. 15 Mart olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bunun ben fiyatladığını düşünüyorum. Ancak böyle projeler durur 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 bir anda yükselme potansiyeline sahiptir. Tabii ki kripto paralarda asla kesinlik yoktur. Arbitrum, Ethereum akıllı sözleşmelerinin işlevselliğini geliştirme amacıyla oluşturulan Layer 2 projesidir. Temelde bir rollup teknolojisi olan Arbitrum, Ethereum akıllı kontratları için gizlilik ve ölçeklenebilirlik sorunlarını ortadan kaldırır. Arbitrum kullanıcıları daha düşük işlem ücretleri ödeyerek ve daha az ağ tıkanıklığı yaşayarak Ethereum akıllı sözleşmeleri oluşturabilir. Ethereum, Bitcoin'den sonra gelen en büyük kripto para birimi ve özellikle boğa döneminde gaz fiyatları inanılmaz artarken ağlarda inanılmaz tıkanıklar yaşayabiliyoruz. Bir önceki boğa sezonunda bunu yaşadık. Daha önce bunu Algorand absorbe etmeye çalışmıştı. O yüzden fiyat tarafında da Algorand'da ciddi yükselişler yaşamıştık. Bu tıkanıklıklar ve yüksek gaz ücretlerinden kaynaklı olarak Arbitrum gibi projeler ortaya çıkmaya başlıyor. Arbitrum'un CoinMarketCap verilerine hızlıca bakalım. 2 dolar 4 centten işlem görüyor. 2.6 milyar dolar ile 47. sırada. Anlık olarak dolaşımdaki arzı 1.2 milyar adet ancak kilit açılımı mevcut. Mart'ın ortalarında bu dolaşımdaki arz iki katına çıkacak. Ancak kilit açılımından dolayı çekiniyorsan kilit açılımını bekleyebilirsin. Maksimum supply ise 10 milyar adet şeklinde. Tüm zamanların en yüksek seviyesini 2 dolar 40 cent ile 2 ay önce gördü. Tüm zamanların en düşük seviyesini ise 6 ay önce 74 centten görmüş. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak Binance, Bybit, OKEx, Coinbase Exchange, Huobi Global, Gate.io, KuCoin gibi büyük borsalarda halihazırda listelenmiş durumda. Ve devam edelim. Bir sonraki projemiz Arkham. Altcoin sepetimde olmazsa olmaz projelerden bir tanesi ki beraber 50 centten listemize eklemiştik. Güzel kar yaptık. 2.90'lara kadar geldi. Şu an ise düzeltmesini yaşıyor. Arkham projesini de sizlere kısaca anlatmam gerekirse, Arkham yapay zeka kullanarak blockchain ve on-chain verilerini anonimleştiren bir blockchain analiz platformudur. Platform iki ana bileşenden oluşur: analitik platform ve Intel Exchange şeklinde. Analitik platform çeşitli varlıklar, borsalar, fonlar, balinalar ve tokenlar hakkında derinlemesine analiz sunar. Intel Exchange ise kullanıcıların adres etiketleri ve diğer bilgileri ödül, açık arttırma veya data programı aracılığıyla alıp satmasına imkan verir. Arkadaşlar net olalım. Daha Arkham'ı Türkiye'de hiç kimse konuşmazken, daha Binance'e listelenmeden ki Launchpad'le listelenmişti Arkham. Ben Arkham projesini sizlerle burada kullanıyordum. Ne kadar işlevsel bir platform olduğundan bahsediyordum. Özellikle balinaların altcoin sepetlerini bulabilmek için balina cüzdanlarını takip ederek o altcoin'lere ulaşabileceğimizi söylüyordum. Arkham'ın da CoinMarketCap verilerine hızlıca bakalım. Çekilişi de unutma. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Neredeyse 380 milyon dolar market cap ile 183. sırada, dolaşımdaki arzı 150 milyon adet. Dikkat çekmem gereken bir nokta var. Arkham'ın arkadaşlar %81'i kilitli durumda ve sonraki kilit açılımı ise tam 134 gün sonra. Aylar var daha kilit açılımına. Maksimum arzı ise 1 milyar adet şeklinde. Arkham'da tüm zamanların en yüksek seviyesini 2 gün önce görmüş 2 dolar 88 sent ile, tüm zamanların en düşük seviyesini 5 ay önce 28 centle görmüş. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak Binance'de olması çok normal. Launchpad ile gelmişti. Gate.io, Bybit, KuCoin, Huobi Global, BingX gibi büyük borsalarda halihazırda listelenmiş durumda ki ben Arkham'ın Coinbase Exchange'e geleceğini düşünüyorum. Oraya yakışır bir proje. Abone olmayı lütfen unutma. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.